Evet, yirmi Şubat iki bin yirmi bir Saray bölgesindeyiz. Keresteciler İş güvenliği tedbirlerimiz kapsamında projemizde aşık döşenme işlemi makaslar arasında İmdat Tokat gördüğünüz üzere yaşam hattını, yoyoları yaşam hattı olarak kullanıyoruz. Yakın mesafe emniyet kemerini de monteleyerek üzerinde arkadaşların gezmesini sağlıyoruz. Portatif geri sarmalı düşüş durdurucu sistemlerimiz. Baretsiz çalışan yok. Projenin sonuna doğru yaklaşılıyor. Bir yandan kamaların sökümü işlemi var. Ne kadar böyle videoda serbest gibi görünseler de evet, gördüğünüz üzere düşüş durdurucular. Son aşıklarımız döşenecek birazdan. Üçüncü olan aşıkları. Bir projenin daha sonuna geliyoruz. Evet, bir de yakın çekim yapalım. Kancalara bağlanan düşüş durdurucular ve vücut kemerleri arkadaşlarım. Son son sekiz aşık. Evet.
Emektar operatörümüz Mehmet Usta. Evet, herkese iyi hafta sonları.